E, dizinin son halleri, yani ikinci yayın döneminin tarihle ilgisi yok.
Evet.
E, film, dizi film.
Kurgu.
E tabi Başbakan da buradan kendini sorumlu tutuyor. E, halkını sadece bedensel saldırılardan değil, zihinsel ve ruhsal saldırılardan da e, korumak gibi bir yükümlülüğü var başbakanların. Yani anayasal görevleri arasında. Dışarıdan bakınca işte camiye karışıyor, filme karışıyor, romana karışıyor gibi gözükse de e, görev alanı içinde e, uyarı görevini e, yapıyor. Ama e, mahkemeleri harekete geçirmek filan tarzında değil. E, halkı bilinç, bilinçlendirerek, doğrusunu ve iyisini yaparak bunlar aşılabilir. Ama şunu kesin olarak söylüyorum, tarihçi kimliğimle söylüyorum. Muhteşem Yüzyıl'ın özellikle bu bölümlerinin, geçmiş bölümler, geçmiş dönemde de büyük kusurlar vardı.
Yeni dönem diyorsunuz.
Ama e, eski senaristler biraz daha tarihe sadakat gibi bir endişe taşıyorlardı.
Meral Okay rahmetli.
E, evet, Meral Hanım öyleydi. E, ama yeni e, grup hiç tarihsel endişe taşımadan, bunlar doğru olabilir mi e, sorgulamadan, araştırmadan, araştırsalar bunları yapmazlardı çünkü. Belki hiç okumadan, bilemiyorum onu da. E, akıllarına geldiği şekilde çala kalem. Şimdi bir taraftan Türkiye Cumhuriyeti Atatürk'ün hatırasını koruyor. Atatürk'ü koruyor, kanunla koruyor. Çünkü e, tarihsel bir kimliktir diyor. Bir taraftan da e, en muhteşem dönemini tarihimizin e, karalayıcıların insafına terk ediyor. Böyle bir çelişki yaşanamaz. E, yani doğruları öğrenme hakkı e, hem yeni döneme ait bir haktır, hem eski döneme ait bir haktır. Bir tarafı koruyacaksınız, öbür tarafı buyurun istediğiniz gibi tırtıklayın, didikleyin. E, böyle bir sorumsuzluğu kaldıramaz bu memleket. Bu bakımdan e, Sayın Başbakan görev sınırları içinde hem halkı uyarma görevini yerine getiriyor, hem de e, tarihin karalanmaması açısından. Bakın İngiltere'de bir kralın hayatını e, film yapıyorlar.
Sekizinci Henry'nin hayatı.
E, Zoraki, Zoraki Kral zannediyorum.
Ha.
Evet, Zoraki Kral izlemiştim.
Ha, o da ayrı. O da ayrı.
Yani şimdi e, kızına izletiyorlar, kraliçeye izletiyorlar. Evet. Senin babanı yapıyoruz. Bu doğru mudur? Böyle bir baban mı var? Onay aldıkları, bu nezaket kuralıdır asgari. Ailenin onayını almak. Ne dedik biz Latife Hanım'ın hatıralarını açıklamıyoruz çünkü ailenin onayı yok.
Tabii.
E peki bu adamların ailesi yok mu? Yani Kanuni Sultan Süleyman'ın ailesi yok mu? Hanedanı yok mu? E onları sürdük, yok farz ettik. E biz varız o zaman.
Tarihçiler var. Bu ülkenin tarih, iyi tarihçileri var. Kimsenin sesi çıkmıyor. Niye? İşte bir filmle kavga etmek istemiyorlar. Ne zaman kavga edeceğiz biz? Sürekli şekilde e, siyaset üzerine mi kavga? Bu bilimsel bir konudur ve bunu tarihçilerin tartışması gerekiyor.
Peki hocam halkı...
Hocam, ha.
Ama film üzerinden değil, belge üzerinden tartışmam. Film çok beni ilgilendirmiyor, ilgi alanıma girmiyor
Şey, bir şey
Hocam,
açıkçası.
sorabilir miyim? Ben çok özür dilerim, sormak istiyorum.
söyle Tanyeli.
Ben çünkü çok iyi bir iyi dizi izleyicisiyim ama tabii ki ben bunu bir belgesel olarak değil, tamamıyla kurgu, aşk hikayesi. Biz bütün kadınlar aslında bizi şu anda çok güzel bir şekilde bilinçlendiriyorlar. Çünkü ben oradaki aşk hikayesi bütün evdeki hanımlar gibi işte ne oluyor, ne bitiyor bunları izliyoruz.
Hı.
Fakat sonuçta bu bir belgesel değil, değil mi? Yani
Öyle, öyle tabiatıyla da onun için ben film üzerinden kavga etmek istemiyorum dedim ya.
Hocam geçen bölümlerde savaş sahneleri de ağırlıktaydı. Şimdi yeni sezonda sürekli harem sahneleri var.
Yok artık, harem var sadece. Ee, geçmişte biraz masraf yapılıyordu. Şimdi ucuza mal etme e, sıkıntısı sardı televizyonları görebildiğim kadarıyla.
Savaş sahnelerinin maliyeti yüksek çünkü.
Biraz tiyatral bir e, görüntüye doğru kaydılar. Sahne e, vaziyetine kaydılar. Öyle savaş biliyorsunuz, onu tartışmıştık, pahalıya mal oldu falan filan.
Bu da haremde savaş.
E, tabii aşk filmleri seyredebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bir sürü dizi film var. Hepsi birbirine benzer. Aşk dizileri var.
maalesef.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Benim değerlerimin üzerinden e, kimse gitmesin. Güncelde bir sürü sizin işte magazin programlarında anlattığınız bir sürü e, aşk hikayeleri vardır. Onları hikayeleştirsinler. Beni ilgilendirmiyor. Ama tarihi değiştirmeye kalktı. Çünkü bu millet e, kimse kusura bakmasın, bilinç düzeyi açısından söylüyorum. Televizyonda izlediğini gerçek zannedecek kadar e, gaflet içinde olan kesimlerden oluşuyor büyük ölçüde.
Eyvah eyvah.
Bunu söylemek zorundayım. Yani bir tarafıyla bakıyorsunuz, tamam diziyi yapanları eleştirelim. Peki en büyük reytingi verenlere hiçbir şey söylemeyecek miyiz? Peki tarihi kitaptan okuyunuz, belgeden okuyunuz, tarihçiden öğreniniz demeyecek miyiz?
Hocam şöyle de bir... Ama hocam şöyle de bir şey var. Ee, bu diziler sayesinde, tarihi diziler sayesinde kitapçıların tarih vitrinlerinde tarih kitapları, tarih tartışmaları, tarih programları patladı. Bir de böyle bir olumlu katkısı oldu. Bizler tarihe ilgi duymaya başladık.
Şimdi hanımefendi, e, acaba öyle mi? Yoksa tarih yükselen trend haline gelmişti. Çünkü bütün branşlar tüketilmişti. E, bakir bir alan olarak tarih kalmıştı. Merakları o tarafa, e, merakların o tarafa yöneldiği bir dönemde bu, bu trendi yakalamak için beyin patlatan gruplar vardır. Yükselen değer dediğimiz şey. Tarih yükseliyor, biz de bu dalgaya binelim ve biz de yükselelim. Birbirini kaldırmadı mı acaba? Ben kırk senedir tarih yapıyorum, tarih yazıyorum, tarih konuşuyorum. Benim gibi pek çok insan üniversitelerde tarih anlatıyor. Tarihle ilgili mezar taşı okumak için biz e, aylarca ter döküyoruz bir mezar taşının üzerindeki yazıyı sökmek için. Bunu yayınlamak için, gün ışığına çıkarmak için. Ondan sonra belli bir noktaya geliyor tarihi yayınlar. Bir anlamda patlamaya Bugün yükseldiyse tarih, ben kırk senedir yazıyorum. Benim kitaplarımın e, baskısı yüz kırk üç, yüz elli üç, üç yüz. Yani bir buçuk milyon, üç milyon.
Peki hocam şunu soralım.
Okumayan bir ülkede. Hayır, şunu söylememe izin verir misiniz?
Tabii buyurun.
Bakın, Türkiye'de artık halkın sorgulanması lazım. Bilinç düzeyinin sorgulanması lazım. Bir taraftan Kenan Evren'i yargılayacaksınız. Anayasasını hala yürürlükte tutacaksınız. Anayasa oylamasında da yüzde doksan iki oy, oy vereceksiniz. Bu yani uzaydan inenler mi bu oyları vermiş? O doğruysa bu, şimdi de herkes gelen vuruyor, giden vuruyor. Ben o Kenan Evren doğru adamdır falan demeye getirmiyorum. Ama bu çelişkiye dikkat çekiyorum. Bir taraftan tarihi değerlerinizin üzerinde titrer gibi yapacaksınız. Aman bizim tarihimiz, Fatih'imiz, kanunumuz. Öbür taraftan da tam bir karalama kampanyasına dönüşen bir diziye güç vereceksiniz, kuvvet vereceksiniz. Ben bu çelişkiyi anlamıyorum. Bu milletin bundan kurtarılması lazım.
Hocam peki şunu söyleyelim. Muhteşem Yüzyıl'ı izliyorsunuz. Hangi bölümde, hangi sahnede yok artık bu kadar da değil dediniz?
Yok artık. Firuze diye biri yok artık. Böyle biri yok artık.
Firuze yok. Cansu Dere'nin canlandırdığı Firuze
Ka- öyle
Aslında birçok şey
yok.
biri yok.
yok.
Evet.
Kanuni'den sonra ben film üzerinden gitmek istemiyorum. Doğrusunu isterseniz yani beni sürekli oraya çekiyorsunuz, sizi anlıyorum da. Binlerce insan para, ekmek kazanıyor. Bunlara bir şey söylemek istemiyorum ama para kazanacaksanız siz tutun.
Hocam Başbakan
Ba-
Hocam.
söyledi.
başka aşk filmlerinde yani benim değerlerimi aşındırmayın deme hakkına sahibim.
Hocam özellikle hangi sahneydi? O Firuze'nin bir dans sahnesi vardı. Biraz da erotik gibiydi. O sahne mi sizi rahatsız etti özellikle?
Böyle bir böyle bir harem yok. Başbakan çok doğru söylüyor. Böyle bir kanun yok. Böyle bir Hürrem Sultan yok. Böyle bir Mahidevran yok. Böyle bir Firuze zaten. Böyle bir Şeyhülislam yok. Böyle bir Ebu Suud Efendi yok ya. Ebu Suud Efendi bir yani aktör, iyi bir aktör tabiatıyla da yani Ebu Suud Efendi o tarz bir adam değil. Ebu Suud Efendi'nin fetvalarıyla gömülmek isteyen kanunidir. Yani ben Kur'an'a uygun yaşadım, Kur'an'a uygun işler yaptım. İşte de fetvası, kanun, hukukçu. Bu Ebu Suud'un ve Zembilli Ali Cemali dünyanın kaydettiği e, en büyük hukukçulardandır. Onlar, onlardan olur alarak yaptığı işlerin bir fetvaları sandığa koyuyor. Beni bununla gömeceksiniz, Allah'ın huzuruna bununla çıkacağım diyen bir adamdan söz ediyoruz. İzin vermiyorlar ama Ebu Suud Efendi de onu görünce sandığın içinde bütün kendi olurlarını ya da bu olmaz yanlış e, fetvalarını e, Süleyman sen kendini kurtardın galiba da ben ne yapacağım peki? Çünkü izni veren kendisi. Yani bunlar şeyde e, e, Osmanlı Sarayı bildiğimiz evlerden değil. Ve Osmanlı Sarayı hem padişahın bürosudur hem evidir. E kızların oğullarının filan yetiştirildiği yerdir. Bir tarafında efendim enderun vardır. Erkek devlet adamı yani vezir, sadrazam, şair, Yetiştiren yerdir ve e, dünyada ilktir bu.
Ellerinde.
Devlet adamı yetiştiren ilk okuldur dünyada. Eflatun böyle hayal etmiş, Osmanlı realize etmiş, hayata geçirmiş. E harem denen kız okulu, elbette o padişah orada eş seçilecek, geçenlerde konuşmuştuk ama öyle bir harem yok. Yani fitne fücur, bu anlatılan harem, çok açık ifade ediyorum, Roma Sarayı Borgia Hanedanı'dır.
Fitne fücur.
Evet.
Bizans entrikaları.
Evet. Ya Osmanlı Sarayı'nda zehirlenerek ölen kimse yok. Bunu bağıra bağıra anlatıyorum benim.
Osmanlı Sarayı'nda zehirlenerek öldürülen kimse yok diyorsun.
Yok, bir Fatih Sultan Mehmet işte sefere giderken o da bir e, Yahudi doktorun e, zehirlediği rivayeti var. Onun dışında saray içinde entrika anlamına gelebilecek birbirini çekememezlik, kumalar vesaireler arasında zehir yok. Birkaç kocası var. Bu bugün bile olabilecek bir şey değildir. Mantıklı da değildir, akıl kârı da değildir. Onunla evleniyor, onunla evleniyor. Ve ondan sonra şimdi e, geçenlerde anlattılar. E, Rüstem Paşa birisiyle oynaşıyor. E, Rüstem Paşa e, Mihrimah Sultan'la evlenecek adamdır.
Evet.
Damat Rüstem Paşa meşhur.
Evet.
İstanbul'da dört tane medresesi vardı, üniversitesi yani. E şimdi bu insanları kirletirken biraz dikkat etmek lazım. Bu kadar hayır kurumu bırakan, hayır eseri bırakan, e sen e, Hürrem Sultan işte Mustafa Bey'in öldürtmesinde görev alacak ileride. Hepten cadı.
Bir de Rüstem Paşa şu anda Rüstem Paşa şu anda Pargalı'nın eski sevgilisiyle değil mi?
Bütünüyle cadıya dönüşecek. Efendim?
Öyle bir durum da yaratıyorlar.
Yani değil mi? Olabilecek bir şey mi? Haremde böyle bir şey var mı? Haremde erkeğin kadınla görüşmesi mümkün müdür? Harem ağalarının bile giremediği yer, en meşhur tarihçilerimizden Peçevi diyor ki güneş farz-ı muhal erkek olsaydı hareme doğmasına izin verilmezdi. Bu kadar yasak bir bölgeye hiç kimsenin girmedi. Harem hakkında bilgimiz yok.
Hocam peki siz e, yakınlaşma sahneleri de var ve siz geçen yıl bizim programa geldiğiniz <laughs> zaman demiştiniz ki Osmanlı'da öpüşme yok, dudaktan öpüşme yok demiştiniz. Hatta buna karşı çıkan tarihçiler de oldu, Murat Bardakçı başta olmak üzere.
Ya o biraz yanlış yansıdı. Şunu, şunu söyleyeyim. Desin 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 önemli değil. Bende bir sürü kitap var.
Evet.
E, kitap derken de tıp kitapları var. O dönemde tavsiye edilmiyor dedim. Yani e, evet tavsiye edilmiyor.
Hastalıklara karşı. Çünkü padişahın sağlıklı olması lazım.
Hı.
Çünkü pek çok hastalığın oradan geçtiği yolunda bir inanç vardır. Mümkün olduğu kadar sakınılması ve ondan halk sakınılıyor. Yok hakikaten Anadolu'da televizyon yaygınlaşıncaya kadar Anadolu bilmezdi yanaktan işte e, alından filan. E, şimdi ama orada çok fazla. Yani dizilerde, diğer dizileri ben beni ilgilendirmiyor normal diziler. E, tarih dizisinde e, bu kadar olmaz artık dedirtecek seviyeye gelmiş.
Siz izliyor musunuz?
Yani sadece o ilişkiler e, kimi okuyorum, kimi anlatıyorlar böyle.
E benim de merakım var, tarihçinin ne yapıyorlar? Benim tarihimin üzerinden gidiyorlar. Yani Kanuni'nin ailesi burada değil, tamam. Takip. Bir de dış dünyaya bununla kendimizi tanıtmak ne kadar abes bir şey ya. Araplar bizi öyle tanıyor. Başbakan muhtemelen o patlamasını Mısır seyahatinden sonra yaptı. Muhtemelen orada birileri, devlet adamlarından biri ya ne fitne fücur tarihiniz varmış Sayın Başbakanım falan demiştir.
Evet. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
Çünkü bize Ürdün'de filan e, e, evet ben bir şey demiyorum.
yüz elli milyon kişi tarafından izleniyormuş.
Çekim yani ben sinemadan uzman derecesinde tabiatıyla anlamam. İşte görseller, efektler falan bilmem.
Hocam bir tane tweet geldi. Bir birçok televizyon eleştirmeni de aslında bu noktada birleşiyor. İpek Kaya yazmış. Bir e, bayan olarak Kanuni'nin savaş hayatından çok harem hayatı ilgimi çekiyor. Biz zaten gerçek hayat olmadığının son derece farkındayız diyor İpek Hanım.
Farkında olanlar farkında. Ama ben masum Anadolu insanından ve yetişme çağında olan çocuklardan söz ediyorum.
Bir de farkında olmayanlar var.
on üç yaşında bir çocuk, on iki yaşında bir çocuk, kırk yaşında bir hanımefendinin, otuz yaşında bir hanımefendinin biraz da eğitim almış insanların gözüyle seyretmez. Dağdaki çobanı da düşünmek zorundadır başbakan. Ve ben inanıyorum Arap aleminden bir devlet adamı buna yani sizin tarihinizle birader demiştir ya.
<laughs> Hocam peki dün...
Yani şimdi siz olsanız kızmaz mısınız?
<laughs>
Başbakan da insandır, demirden değildir sonuçta.
Tabii.
Doğru.
Ve hakikaten halkını zihinsel ve ruhsal açıdan korumak gibi bir görevi var başbakanların.
Hocam peki dün...